Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane olarak karşınızdayım. Ben Zengin. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir videomuzla karşınızdayım. Ben Zengin. Evet. Bugün arkadaşlar bilgisayarda bir şeyler araştırmaya düşüneceğim. YouTube kanalımın arkadaşlar bir tane silinmiş. Hem onu geri getiriyorum. Kahretsin, fareyi kırdık. Evet arkadaşlar, fare eskisinden daha güzel yaptık. Evet. YouTube geri getirelim. Kanalı geri getirme. Aynen öyle, tamam. Tamam arkadaşlar, kanalımıza geri getirdik. Bugün arkadaşlar mesela yani artık barışacağız arkadaşlar. Önce arkadaşlar bir üstümüzü değiştirelim, yani bir giyinelim. Evet. Yıkandık. Giyinelim arkadaşlar. Güzel bir giyinme yapalım. Evet arkadaşlar, giyindik. Kıyafet bu arkadaşlar. Gömlek giydim bu sefer. Hemen arkadaşlar buluşmaya gidelim. Kafeye gelecek. Belki akşam gitmiş biledir. Evet arkadaşlar. Hemen gidelim. Umarım bekletmemişizdir. Gelmiş arkadaşlar. Neyse, ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun hani? Zengin, sen ne yapıyorsun? Sağ ol Melisa. Delikanlı. Efendim Zengin Bey. Bize bir iki kahve getir. Yanında ne yersin? Bir şey yemem ben. Tamam, bize iki kahve getir. Tamam efendim, hemen getiriyorum.
Aynen Melisa. Ben seninle barışmayı düşünüyorum. Ben seninle küs kalmak istemiyorum. Ben sinirimden sana seviyorum derim Melisa. Ben seni çok seviyorum. Ben de seni zengin. Geldin mi? Ne bakalım. Al Melisa. Aa, pardon Melisa. Al Melisa kahveni iç. Dökme, soğutma tamam Melisa. Tamam zengin. Ben seni çok seviyorum zengin. Ben seni çok seviyorum Melisa. Yani seninle bir daha küsmek istemiyorum. Ama sen bana çok bir hata yaptın. Ama sen zengin yaptın bana. Bana dedin ki seni sevmiyorum beni zengin. Tabii öyle. Ama ne bileyim ben de. Hem Melisa bana içerim. Aynen vallahi Melisa, ben sana barışmak istiyorum. Tamam mı? Tamam zengin, tamam. Ben seni çok seviyorum Melisa. Seni ilk gördüğüm andan beri seni çok seviyorum. Bir daha seninle hiç küsmek istemiyorum Melisa. Ben de seninle zengin, ben de seninle. O arkadaş benim sana arkadaşım zengin. Aynen Melisa, aynen. Başka çare yokmuş. Neyse zengin. Eve gidelim, babam beni bekliyor. Tamam zengin, sıkıntı yok. Gel gidelim. Borcumuz ne kadar? Tamam ben gideyim bakayım borcumuz ne kadarmış. İki kahve ne kadar İsmet abi? Zengin sen demişsin zaten 10 milyon versen yeter. Hemen veriyorum İsmet abi. Hemen para vereyim sana. 32 verdim. İlk geldiğim için. Yani dükkana bir katkımız olsun. Mesela kalk gidelim. Gel Melisa gel. Sen evine git, ben de eve gideyim. Evet arkadaşlar, mesela barıştım. Çok mutluyum arkadaşlar. Kapıyı açık unutmuşuz ya heyecandan. Neyse. Ha, okula gideceğiz arkadaşlar. Melisa okula gitti galiba. Ha arkadaşlar okula gidelim. Önce bunları bırakalım. Ha arkadaşlar okula gidelim.
Kolay gelsin güvenlikçi abi. Sağ ol zengin, sağ ol, geç kalma gir. Tamam abi. Burada şeyler varmış. Kolay gelsin kantinci abi Ali. Çok mutluyum arkadaşlar, çok. Kitaplarımızı alalım arkadaşlar. Gir zengin. O herkes girmiş arkadaşlar. Merhaba hocam. Merhaba zengin. Evet çocuklar, bugün dersimiz matematik. Kitaplarınızı çıkartın. Çıkardık hocam. Hemen oraya bakın. 6. sayfaya. Pardon, 60. sayfaya. Bakıyoruz hocam. Evet hocam. İşte o çocuklar orasını okuyun. Alttaki sorulara cevaplayın çocuklar. Tamam hocam. Tamam. Hemen cevaplayalım. Evet, cevaplıyoruz. Tamam. Nino Nino. Çocuklar zil çıkabilirsiniz. Hemen çıkalım hocam. Ben başka şey yapacaktım. Müdürün odasına çıktım arkadaşlar. Müdür beni çağırmıştı arkadaşlar. Hocam beni çağırmıştınız. Evet zengin. Beni iyi dinle oğlum. Senin okulunun bitmesi az kaldı yani. Liseye 4'e geçeceğim ve sonra üniversiteye geçeceksin oğlum. Bak. Senin ben babanı iyi tanırım oğlum. Babanla ben çok iyi arkadaştık. Baban ölmeden bana demişti. Demişti oğlumu şey yap demişti. Öğretmen yap demişti. Evet hocam, öğretmenliği çok seviyorum. Sen demişti baban. Oğlum öğretmenliği çok seviyor. İşte zengin. Derslerini iyi dinle mesela. Yani derslerinde mesela teneffüslerde ders çalış. Yani çıkıp başka bir yerlere gitme zengin, tamam mı? Çünkü ben babana söz verdim zengin. Tamam hocam, tamam. Çıkabilirsin zengin. Tamam hocam, görüşürüz. Bak sana akşam ne oldu da okul evine git oğlum. Yani Sen şimdi daha küçüksün zengin. Derslerine çalış, başka bir şeylerle uğraşma zengin. Tamam hocam. Evet arkadaşlar. Demek olan demiş ki oku demiş. Artık arkadaşlar hiçbir şeyle uğraşmayacağım artık arkadaşlar. Dersime çalışacağım. Artık kitaplar bende kalacak arkadaşlar. Dersime çalışacağım arkadaşlar artık. Sen arkadaşlar evde bilgisayar da var. Hem derse çalışırım hem bilgisayara bakarım, dersler varmış. Yaklaşık az kaldı lise bitmesine. Lisenin sonunda arkadaşlar sınava gireceğiz. Üniversiteyi kazanmak için en güzel üniversite arkadaşlar bu okul. Neyse ben oyun arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.